Video alacağım.
Bu adam hile.
Abi ya. üç elde on kill aldı adam ya. Bize kill bırakmıyor. Bak. <laughs> Git nice yine. Nasıl hile bu?
Ya adamın aim'i çok iyi.
Abi adam Radiant ya, ne diyorsun sen? <laughs> Rank tabii kendim işler başaramayınca. Jet.
Alın paçalarını aşağı.
Anca başarısın.
Bakın, çekilin yolumdan.
Allah hadi. Ah. A'da düşman.
Öl.
Hı. Ay çok korktum var ya, inanılmaz korktum ya.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu adam ne yapıyor?
Bu adamda var bir şeyler var ya. Vallahi var bir şeyler bu adamda.
Oğlum adam hile.
Kanka bu kadar belli etme be kardeşim.
Kusurlu.
Kayıt alıyorsun değil mi?
Evet evet kayıtta şu an.
Fesatlar.
O adamı görüyor musun?
Hile kanka zaten. Annesi. <laughs> Bak Re Reis de şey ki tam bir şerefsiz.
Dolduruyorum.
Al bunu da şey diyelim. Saygı sınırlarını aşan davranışlar.
Dur bakalım nasıl oynayacak. Ben biraz takip edeyim bunu bıçakla.
Buna hile diyeceğim. Ben takip etmem lazım ya. Neyse devam edelim.
İyileştir ekibim.
Allah dediği adam. Abi adam nasıl oynuyor ya? Bak bak herkes aldı ya.
Burası.
Tamam abi sen.
Hızır Spike kursana.
Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Abi. İyi bak. Bir şey diyeceğim, gerçekten hile. Gerçekten abi. Ben bu adamı takip edeceğim ya, dur bekle.
Ölmeyin.
Kayıt olan ben.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Full şu adam. Bak bir de full Guardian oynuyor. Takip ediyorum.
Dolduruyorum.
Kanka öldüm izle. <laughs>
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Keyifli avlar Omen.
Ben bu adamın arkasından gidip kill çalacağım. Video var zaten, sonra videoya bakarım. Bu adam varken korkmak yok ya.
Düşman yerde.
Bak şimdi. Oha lan nasıl orada öldü?
Adam ölüp. Dur.
Can isteyen gelsin. Dolduruyorum.
Ben Jet kardeşimize can veriyorum. Aa Jet öldü.
Bir düşman kaldı.
Hayret.
Oğlum adam öldü lan.
Spike'ı yerleştir.
Spike düştü. Spike burada.
Hızır Spike'ı kur, Hızır Spike'ı kur.
Ya niye?
Spike bende.
Şahin uçtu.
Spike yerinde.
Öldüğün için çok üzgünüm.
Ben kill alamıyorum ki etrafta ya.
Oğlum kill almayı bırak. Bu adam göremiyor. Sen ne diyorsun?
Abi <laughs> onu da ben de göremiyorum var ya. Lan adamın.
Şunun fotoğrafını çek gruba atsana, hileci geldi de.
Spike burada.
Yok böyle bir şey ya, adam felaket.
Reportlasana hileden bir de.
Öyle patladım.
Ama adam hile ya. Ama oyun niye müdahale etmiyor hala onu anlamadım.
O kadar hızlı müdahale edemez ki. Ben de bir kere öleceğim, bir bakacağım ya bu adam.
İzini buldum.
Ya oğlum ne manyak adamsın.
Bekle bekle. Jet nerede? Ay tek kafa atıyor bir de var ya. Aa görüyor. Vallahi hile.
Spike B'de düştü.
Dur dur vurmayın.
Bir düşman kaldı.
Yok yok.
Oo.
Kesin hile.
Hile hile. Net hile.
Kesin hile. Net hile.
Net hile.
Kanka. <laughs> Hile bu. Biliyor kanka evet. Ben bir daha reportlayacağım ya. Kesinlikle hile. <laughs> Sırf bunu görmek için şey yaptım ya. Öldüm.
Adam ölmek ki ölüyor oğlum. Adamı izlemek için.
Siz verin kardeşim. Ay dur, bizim vermemiz lazım.
Hızır.
Abi baba bak bekle, öldüm ben yine. Abi yok yok kesin hile ya.
Hile açtım.
<laughs>
Ha, adam gidiyor. Hop öldü.
Ay.
Hızır kaydı alıyorsun değil mi?
Evet evet bakıyorum, bir de jet'e bakıyorum. Bunu nasıl atarız ben bilmiyorum, sen yardım edersin bana. Ver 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 F F ver. Jet vermezsin. Abi biraz şey yapalım ya. Bence vermeyelim ki şey olsun.
Oğlum verme ya.
Verme verme, aynen sen verme. Ben yanlışlıkla verdim mi?
Bu senin için kardeşim. Spike düştü.
Bak şimdi geliyor. Dur.
<laughs> Spike şey attım.
Bekle.
<laughs> A'ya attım Spike'ı.
Orada.
Bakalım.
Nerede bu? Bak.
Vır. Acıdı mı?
Vurma vurma sen vurma.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Dolduruyorum.
Net net.
Oğlum adam hile geldi. Şaka gibi.
Bak bak adamı direkt bak. Bak Omun'da da bir şeyler var bu arada eminim. Omun'da bunlar arkadaş. Jet'le.
Yapsana oğlum. Ekleyelim bunu. Şey yapalım.
Konuşalım. Tehdit edelim. Bak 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 bak.
Orada.
Oha!
Dolduruyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Omen da arkadaş bunlar.
Ezelim şu malları.
Eminim bak, Omen'la arkadaş.
Dolduruyorum.
Omen'a kill salıyor çünkü Jet.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Alsana bana bir tane şey. Şerif. Besa bana bir tane şerif alsana.
Teçhizat lazım.
Ay unuttum ben seni ya.
Neyse.
Bakalım Jet'e bakıyor.
Abicim sen oynama, biz oynarız.
Abi geri çık abi.
<laughs> Öldü. <laughs> Gerizekalı.
Adam öldü. Oğlum hileci öldü.
Abi nasıl ölüyor ya, bir de canı ile seni.
Şahin uçtu.
Nasıl lan kuşu?
Can isteyen gelsin. Spike'ı yerleştir.
Al sen yerleştir, senin ultin gelsin.
Spike düştü.
Spike bende.
Hadi hadi. dokuz sıfır be, ne oynuyoruz var ya.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Abi taşıyacağım ya.
Ara ve bul.
Ben ultim basayım bu adamla şey yapamayız biz.
Niye ki?
Birini buldum.
Hızır çık kuş atayım. Hızır çık.
At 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 at.
Şahin uçtu.
Ya ikiniz attınız, ben senin kuşuna kör oldum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi attığın gibi patlatsana onu.
İzini buldum.
İki noob oyunda.
Şahin uçtu.
Abi Sky'ın kurt, e, kuşunu attığın gibi patlatacaksın.
Av vakti. İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Oğlum ben bilmiyorum.
Ki adam da şey olsun yani. E, şey veremezsin. Tepki veremezsin. Kafasını falan çevirmesin. Abi kesinlikle. Ne rankı kardeşim ya. Baksana. Bütün elleri aldık.
Adam
ona sıfır. Allah. Rankın ne Allah. Al işte.
Çekilin yolumdan.
<laughs> Çek ya. Ulan bir ay yine oynayacağız dedik anasını. Kafaya da.
Bir düşman kaldı.
Gel gel burada sen zaten görüyorsun, gel gel.
Spike B'de düştü.
Şahin. Şahin uçtu.
Abi <laughs> sana cidden belasın ya.
Bela.
Abi.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Keşke izleseydim, niye izlemedim ki bilmiyorum.
Bu yarının son turu.
Abi şu an niye Riot şey yapmıyor ki?
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ben bu adamı izleyeceğim ya.
Arkadaşlar B long gelin Jet A gidiyor. B A yapın da o. Vaa ne diyor? <laughs> Kapatmış.
Uçalım. Dolduruyorum.
Ama kardeşim.
Anakarpan.
Bakın şimdi.
Jet olmasa elinize vermiştim diyor ya.
A'da düşman var.
Bizim jeti gazlayalım biz de.
İndi. Üç.
Ya böyle bir şey yok ya.
Bir düşman kaldı.
Ya. <laughs> Adam full hile ya, net hile.
Ne oldu?
Oğlum adam e-sporcu. Ne hilesi?
Taraf değiştiriliyor.
Tabi tabi e-sporcu.
Hak etmiyorlar. Son sayı.
Şu
Herkes bir anda şey. Jet bıçakla bela atsana kanka.
Aynen kanka.
<laughs> Al konuştum.
Zula mı oğlum bu bıçakla işte?
<laughs> Al konuştu anasını satayım.
hile değil bence be. Yani <laughs> ya abi değil bence ya.
Nasıl hile değil ya, yürü git. Ya yürü git.
Yapmayın gözünü seveyim. Adam e-sporcu falan.
Burası.
Konuşamaz bir insan.
Bak şimdi. Bak bak adam körken vuruyor ya.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Çok merak ediyorum ne olacak.
Spike burada.
Bir tane daha vursan Allah aşkına kör... Bak yine körken vuruyor.
Adam kırk kill yaptı hazır.
Oha.
kırk bir.
<laughs>
Oğlum adamın killlerini çalacağım.
Bir düşman kaldı.
Ice'ını çalacağım adamın.
Abi çalamadım. Lan yok böyle bir şey ya.